ZY9 modelimiz AR platformunda alan savunması ya da yakın savunma amaçlı kullanılan bir modelimiz. 9.19 mühimmat atıyor. Glock şarjör kullanıyoruz. Glock şarjör aynı zamanda 17+1 ya da 33 seçenekleri mevcuttur. Arka taraftan modelimizi şu şekilde kurabiliyoruz ya da namluda sağ taraftan ya da sol taraftan kurma şekli yapabiliyoruz modelimize. Üzerinde 22 mm Picatinny bir ray mevcuttur. Aynı zamanda yan gezleriyle birlikte gördüğünüz üzere çeşitli versiyonlarda red dot ya da dürbün kullanımı yapabiliriz modelimizde. Modelimizi 3 kademeli teleskopik bir dipçik kullanıyoruz şu an gördüğünüz gibi, ama bunu dipçiksiz olarak da dipçik çıkarak da kullanabiliyoruz. Modelimizin sağ tarafında bir emniyet sistemi var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde emniyet sistemimiz sol tarafında da mevcut. İki tarafta da kullanıcılarımız bunu kurabilirler. ZY9 modelimiz 2022 yılında Amerika'ya özellikle ihracatı başlayan bir ürünümüz. Orada yani insanlar bunu bireysel olarak sahiplenebiliyorlar. Yakın zamanda makine kimya endüstrisi üzerinden de yurt içinde de satışa sunulması planlanmaktadır. Makine kimya endüstrisi üzerinden tabanca ruhsatı çıkartabilecek kişiler bu modelimizde kolaylıkla sahiplenebilecekler. Modelimiz 14 santim bir namluya sahip. Gördüğünüz gibi gayet donanımlı, şık ve kullanışlı bir modelimiz. Evet, modelimizin isterseniz bir performans atışını yapalım şimdi. Şarjörümüzü tutup kurma işlemini yapalım. Emniyetimizi açalım ve atışımıza başlayalım. Evet, TM22 modelimiz var şu anda elimde. Derya Arms 2022 yılında piyasaya sürdüğü bir ürün bu da. Modelimiz 22 kalibre kurşun atmaktadır. Bu çok küçük bir mühimmat. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle ilk atış deneyimi ya da av deneyimini alışmaya çalışan kullanıcılar bu modeli tercih ediyorlar. Modelimizin üzerinde yine 22 mm bir Picatinny ray var. Gördüğünüz gibi biz modelimizde dürbün kullanıyoruz. Dürbün ya da red dot kolaylıkla monte edilerek kullanılabilir. 50 santim bir namlumuz var. Yivli bir namlumuz var. Gördüğünüz gibi sabit bir dipçiye sahip modelimiz. Polimer bir kabzesi var. Modelimizin hemen sağ, sol tarafında göstermek istiyorum. Kurma kolumuz burada, bu şekilde kuruyoruz. Ve aynı şekilde emniyet sistemimizde bu şekilde çok basit bir şekilde kumanda edebiliyoruz. İsterseniz TM22 modelimizin de bir atış performansına bakalım şimdi.
Gördüğünüz gibi modelimiz gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Biz üzerine 10'lu şarjör taktık ama 15'li ve 25'li şarjör seçeneklerimiz de mevcuttur modelimizde. Tepmesi çok az, sesi çok az, çok kullanışlı, çok keyifli bir modelimiz. Derya Arms'ın üretmiş olduğu MK12 Shotgun modelimiz şu an elimde mevcut. Modelimiz gördüğünüz gibi gayet şık ve kullanışlı görünüyor. Modelimizde yine 3 kademeli ayarlanabilir bir dipçik kullanıyoruz. Bu şekilde uzayıp kısayabiliyor. Modelimizin gördüğünüz gibi yanaklığı da var. Asansörlü bir yanaklığı. Buradan da yanağınıza göre kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz modelimizi. Modelimiz Baffle Bolt bir mekanizmaya sahip. Baffle Bolt bizim patentli bir ürünümüzdür. Baffle Bolt'tan bahsetmek istiyorum kısaca size. Baffle Bolt mekanizmanın arkasında bulunan küçük plastiği adlandırıyoruz. Bu plastik atışlar esnasında darbe emici bir özelliğe sahip. Böylelikle atışlarımızı daha kolaylaştırabiliyoruz. Bu da bizim patentli bir ürünümüzdür. Birçok renk seçeneği mevcuttur MK12'mizin. Aynı zamanda el kundağı farklılıkları da vardır. Dileyen bunun üzerinde kısa el kundağımız taklı ama dileyen uzun el kundağı da tercih edebiliyorlar. Üzerine namlunun ucuna kompansatör ya da alev gizleyen de takabiliyoruz. Şu anda namlu giydirmemiz mevcut modelimizin üzerinde. El kundağında sağında, solunda, altında, üstünde gördüğünüz gibi Picatinny ray var 22 mm. Böylelikle hem burada ben tutamaç taktım ama aynı zamanda lazer ya da fener ekleyebilirsiniz ya da red dot ekleyebilirsiniz, takabilirsiniz. Gene üzerinde 22 mm bir Picatinny'e sahip. Ben gördüğünüz gibi red dot kullanıyorum ama dürbün de takabilirsiniz. Kolaylıkla monte edebilirsiniz modelimize. Modelimiz 50 santim bir namluya sahip. Mobil şokludur. 3 ayrı şok versiyonu vardır modelimizin. Üzerinde tabi red dot ya da dürbün tercih etmezsek üzerinde gördüğünüz gibi katlanabilir gez ve arpacığımız da mevcuttur. Aynı zamanda atışlarımızı keskinleştirmek için gezi sağ sol ayarı yapabiliyoruz. Arpacığı da yukarı aşağı ayarı yaparak keskin atışlar sağlayabiliyoruz. Tabii biz kapatalım. Şu anda üzerinde red dot kullanacağımız için. Modelimizin en önemli özelliklerinden birisi iki parçaya kolaylıkla ayrılabilmesi. Burada görmüş olduğunuz pimlerden yukarıya doğru kaldırdıktan sonra bunu çok rahat bir şekilde iki parçaya ayırabiliyoruz. Ve taşıma kolaylığı sağlıyor. Taşıma kolaylığının yanı sıra bize temizleme kolaylığı da sağlıyor bu özellik.
İsterseniz MK12 modelimizin atış performansına geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. 2019 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yılın en çok satan shotgun ödülüne sahip modelimizdir. Bu da bizim onur ve gururumuzdur. Dünyanın 75'ten fazla ülkesine ihracat gerçekleştirdiğimiz bir modelimiz. İsterseniz performansına bakalım, şimdi geçelim. Elimde 5'li şarjörü mevcut. Şarjörümüzü taktık, mekanizmamızı düşürdük ve atış pozisyonuna geçelim arkadaşlar artık. Evet. Gördüğünüz gibi gayet hızlı, stabil bir şekilde çalışıyor, sorunsuz. Modelimiz her zamanki gibi hakkını verdi. Şimdi de MK20 versiyonu elimde. MK20 versiyonu adı da üstünde 20 kalibre bir modelimiz. Aynı şekilde MK12 gibi teleskopik bir dipçiğe sahip. Dipçik uzayıp kısalıp ayarlanabiliyor. Aynı şekilde yanaklık ayarlanabilir bir yanaklığa sahip. Yine MK12'de olduğu gibi el kundağında sağında solunda altında üstünde Picatinny ray var. Gördüğünüz gibi biz sağ tarafına fener taktık. Üzerinde bulunmuş olan Picatinny rayına da red dot'ımız takılı. Modelimiz aynı şekilde MK12 gibi iki parçaya kolaylıkla ayrılabiliyor. MK12'den daha hafif bir ürün. Kalibresi az olduğu için, yani kalibresi düşük olduğu için, 20 kalibre olduğu için tepmesi de daha az. Dolayısıyla bu da genç atıcılar için, kadınlar için, özellikle kadın atıcılar için bir kolaylık sağlamaktadır. Modelimizde yine gördüğünüz gibi katlanabilir gez ve arpacığa sahip. Aynı zamanda red dot ya da dürbün tercih etmiyorsak gez ve arpacıkla da atışlarımızı gerçekleştirebiliriz. İsterseniz şimdi MK20 modelimizin de atışlarına bir bakalım. MK12'nin de MK20'nin de 3 farklı şarjör seçeneği var. Benim şu anda MK20'de kullanacağım elimde 5'li şarjörü mevcut. Ama bunun ikili ve onlu seçenekleri de mevcut. Biz 5'li ile atış yapalım şimdi. Evet. Atışlarımızı dipçiğimizi de ayarladıktan sonra başlayabiliriz. Gayet seri, gayet başarılı. Gördüğünüz gibi MK20 modelimizde stabil bir şekilde çalışmaktadır.
Şu an elimde US8 modelimiz var. Çelik pompalı. Derya Arms'ın birçok versiyonu var, modeli var. Her kesimden insanlara hitap edebiliyor böylelikle. Modelimiz gördüğünüz gibi el kundağı ve dipçiği birinci sınıf cevizden imal ediliyor. Normal otomatik veya pompalı tüfeklerde alüminyum gövde kullanılırken çelik pompalının da adını veren özellikle çelik bir gövde kullanıyoruz. Böylelikle nesiller boyu kullanabileceğiniz, miras bırakabileceğiniz bir modelimiz. Namlunun üzerinde gördüğünüz gibi bir sacımız mevcut. Şık bir tasarım. 50 santim slug bir namluya sahip modelimiz. 5+1 bir kapasiteye sahiptir aynı zamanda. Ve çeşitli renk versiyonları vardır. Kişiler siyah olarak ya da şu şekilde göstereyim, marina rengi olarak da tercih edebilirler. Bu kullanıcının tamamıyla zevkine kalmış bir şey. Ama dediğim gibi nesiller boyu kullanabileceğiniz ve miras bırakabileceğiniz bir ürünümüz. Tıpkı USA8 gibi az önce incelemiştik USA8'i. Lever Action modelimizde Derya Arms'ın yeni bir ürünü. El kundağı, dipçiği birinci sınıf cevizden imal ediyoruz. Elimde MD100 versiyonunu görüyorsunuz. Bu levyeli bir modelimiz. 50 santim slug bir namluya sahip. 5+1 kapasiteye sahip. Namlumuzun üzerinde Picatinny rayımız var. Böylelikle dürbün ya da red dot'larımızı kolaylıkla monte edebiliyoruz. Dürbün ya da red dot tercih etmiyorsak ayarlanabilir bir gez, sabit bir de arpacığımız var modelimizde. Modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde kurulup atışlarınızı gerçekleştirebiliyoruz. Yan taraftan fişek beslemesini yapıyoruz. Fişek beslemesini yaptıktan sonra levyeyi aşağı indirdiğimizde gördüğünüz gibi levyeyi yukarı kaldırdığımızda fişeği namluya sürecektir. Bu şu anda atış pozisyonunda. Ama atış yapmak istemiyorsak hemen basit bir şekilde horozumuzu indirdiğimiz zaman emniyet sistemine geçmiş oluyor. Bu şekilde bastığınızda ateş etmiyor. Modelimizin MD100 versiyonu elimdeydi. Şimdi MD401 modeline geçelim isterseniz. Bu da Lever Action modelimizin MD401 modern versiyonu. Çünkü modern bir görünüme sahip. Dipçik ve el kundağı polimer malzemeden kullanmayı tercih ettiğimiz modelimizde dipçikte yine ayarlanabilir bir yanaklığa sahip. MD100'de olduğu gibi 5+1 bir kapasitemiz vardır. Namlu 50 santim slug bir namludur. Aynı şekilde Picatinny 22 mm üzerinde Picatinny bir rayımız var. Ve çalışma sistemimizde gördüğünüz gibi Levyeyi aşağı indirip yukarı kaldırmamızla her seferinde atışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Kasanın sağ tarafında fişek beslemesi yapıyoruz. Bu da bizim 2022'de hem yurt içinde hem yurt dışında piyasaya sunduğumuz bir ürünümüz. Bu da bizim AG serimizin 36 kalibresi pompalı modelimiz. Yani atış deneyimine ilk başlayan kişiler bu modelimizi alıp rahatlıkla atışlarına başlayabilirler. Mesela 20 kalibre ya da 12 kalibreden ziyade ilk atış deneyimlerine başlayan arkadaşlarımız AG serimizin pompalısını alarak da kullanım sağlayabilirler.